Meme ameliyatları günümüzde en fazla talep gören ve yapılan ameliyatlardan birisi. Meme ameliyatlarını 3 başlık altında toplamamız mümkündür. Bunlar meme büyütme, meme küçültme ve meme dikleştirme olmak üzere 3'e ayrılır ve bu ameliyatların süreleri yaklaşık 1 ila 2-2,5 saat arasında değişmektedir. Tüm ameliyatlar genel anestezi altında ameliyathane şartlarında yapılmakta. Hastalar en az bir gün, bazen 2 gün hastanede misafir edilmekte ve bu sürenin sonunda pansumanları değiştirilerek taburcu edilmektedir. 3 ameliyatta aynı doktor tarafından yapılmakta, kontrolleri yine aynı doktor tarafından gerçekleştirilmekte ve hasta bir hafta süre sonunda eğer yurt dışından geldiyse yurt dışına gidebilmekte, ülkemizde yaşıyor ise de kontrolleri ve pansumanları yine doktor tarafından gerçekleştirilmektedir. Bu ameliyatların herhangi bir riski yoktur. Hastaya daha öncesinde kan tahlilleri ve bir takım gerekli tahliller yapılmakta. Hasta anestezi doktoru tarafından görüldükten sonra ameliyata uygundur okey alındıktan sonra ameliyata alınmakta ve ameliyatlar gerçekleştirilmektedir.